Merhaba arkadaşlar, bugün ilk eğitim videomuzda karşınızdayız. Bugün sizlere temel itaat eğitimi olan otur eğitiminin nasıl verildiğini göstereceğim. Gördüğünüz gibi elimde bir ödül maması var. Ben köpeğimi yavruyken eğittiğim için eğitim vermem zor olmayacak. Ama ileride köpek sahibi olmak isteyenler veya yavrudan köpek eğitmek isteyenler için faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Dilerseniz siz ödül mamasıyla değil köpeğinizin sevdiği bir yiyecekle de eğitebilirsiniz. Ben ödül mamasıyla eğitmeyi tercih ediyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Şimdi sizlere göstereceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle iki parmağımın arasına aldım ödül mamasını, kolay ulaşamaması için. Ee, şu an Cookie zaten oturuyor. Gördüğü gibi mamaya oturduğu için. Gel buraya. Otur. Böyle kafasının üstüne doğru ödül mamasını kaldırıyorsunuz. Oturduğu anda ödül mamasını verip aferin. Ee, zaten ödül mamasını burnuna doğru kaldırdığım için ulaşabilmek adına direkt kalçasını yere doğru koyuyor. Ama oturmadan ödül mamasını vermeyin ve oturduğu zaman da otur diyerek verin. Otur dediğiniz anda ödül mamasını verin ve sevin. Yani bunu ödül mamasını oturduğu için verdiğinizi anlaması gerekiyor. Şimdi tekrar deneyelim. Gel Cookie buraya. Otur. Al. Aferin sana. Gel buraya. Gel. Otur. Aferin. Al. Ee, bugünkü eğitim videomuz otur eğitimiydi. Ee, bir dahaki videomuzda yat komutunu öğreteceğim. Şimdi otur eğitimini alırken e, bir kere yaptı diye hemen bırakmayın. Birkaç gün boyunca bu eğitimi tekrar tekrar yapın ki unutmasın ve dediğiniz zaman otursun. Ee, sizin de istediğiniz farklı bir eğitim videosu varsa, bir komut varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun, zilleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
I lost my best friend to twenty-three. She left her body and hovered above me. I saw no shadow. I looked around, searched every building and home that I found.